Arkadaşlar, size burada merkezi sistemin nasıl çalıştığını tarif edeceğim. Ben sistemi daha önceden kurdum. Gördüğünüz gibi. Kabloların çokluğuna bakmayın. Her renk birbirine bağlanıyor. Zaten şurada görüldüğü gibi beyaz beyaza, kahverengi kahverengiye, siyah siyah, mavi maviye, yeşil yeşile. Bizim güç kaynağımız olmadığı için bu denemeyi evde yaptım. Şarj matkabın bataryasından enerji aldım. Gördüğünüz şekilde bu kumandamız, basıyoruz. Şu an kilitli. Açtı. Kilitledi. Açtı. Arkadaşlar, burada size devreyi sökeyim. Enerjiden çıksın. Bu gördüğünüz uzaktan kumandanın beyni. Bu uzaktan kumanda beyninin kablo çıkışları universal sistem olduğu için genelde hepsi birdir. Şurada çıkan turuncuları karşınıza aldığınız zaman sağ taraftan turuncuyu turuncuya, sarıyı sarıya birbirine bağladıktan sonra bakın sistem burada görünüyor mu? Sarıları kırmızıya, turuncuları ise siyaha bağlıyoruz. Zaten burada kablo çıkışlarında da siyah ve kırmızı kablolar artı ve eksi girişleridir. Mor kablo ve şu pembe kabloyla sizin işiniz yoktur. Yani şu şekilde işiniz yoktur. Biri cam kaldırma, biri bağcıdır. Eklemek isteyen arkadaşlar tekrar ekleyebilirler. Geriye kalan beyaz kablolarımız da bakın burada iki tane beyaz var. Biri siyah çizgili, bir de sade beyaz. Bunlar motor çıkışı gördüğünüz gibi. Bu sistem normalde anahtarla kapıyı açıp kapattığınızda bu şoför kapısına takılan 5 fişli motorun diğer 3 kapıyı kilitlemesine sağlayan bir modüldür. Bunun bağlantısını zaten çıkışları var. Burada zaten beyin çıkışında zaten iki tane kısa kablo var.
Kitleme modülünden gelen elektriği buraya bağlıyoruz. Bu modülden çıkan artı ve eksi başlıkları var. Bakın burada siyah ve kırmızı kablolarımız. Bunlar enerji kabloları. Bunları tekrar getirdik. Burada uzaktan kumandanın beynine bağlantısını yaptık. Artıya artıya, eksiye eksiye. Burada zaten araca bağlantı yaptığınızda direkt aküden gelen sabit elektriğe bağlayacaksınız. Siyah da şaseye bağlayacaksınız. Bağlantı biraz zor gelebilir size ama öyle karışık bir bağlantı değil. Yani bu videoda detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım size. Sarı kablolar birbirine bağlanacak. Turuncu kablolar da birbirine bağlanacak. Sarı kablo gördüğünüz gibi kırmızıya, turuncu kablo ise siyaha bağlanacak. Diğer iki tane beyaz kablomuz kalıyor. Biri siyah çizgili, biri sade beyaz. Bu da motor çıkışları. Varsayalım ki bunu kullanmadınız veyahut da aracınızın üzerinde sabit merkezi sistem var. Bu modülde yoktur. Bu iki çıkışı <coughs> şoför kapısındaki motora giden tesisata bağladığınız takdirde yine sistemi çalıştırır vaziyete getirir. Zaten genelde bu beyni hiç merkezi sistem olmayan veyahut da merkezi sistemi yanan araçlarda kullanıyorlar. Aynı zamanda ben otokilit tamircisiyim. Genelde zaten şu modülü Tofaş grubunda veyahut da daha önce hiç merkezi kilit olmayan araçlara takıyoruz. Ama genelde birçok araçta olduğundan dolayı bunu kullanmıyoruz. Sadece bu çıkışı şoför kapısında bağladığımız zaman, şoför kapısının artı ve eksi kilit girişine bağladığımız zaman bütün devreyi çalıştırıyor. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Şu mor kablo da zaten sinyal çıkışı. Açtığınızda iki kere yakıp kapattığınızda tek seferde açıp kapatmaya yarayan bir sistem. Gördüğünüz gibi sistem bu kadar basit. Burada kafanız karışmasın, dediğim gibi genelde bütün merkez sistem kabloları hepsi aynıdır. Renklerde değişiklik göremedim şimdiye kadar. Ama şuradan size tarif edeyim. Devreyi çevirdiğinizde şu iki uzun çıkış artı ve eksi motorlara giden artı ve eksidir.
Baştaki devreyle zaten renkleri takip edebilirsiniz burada. Sol uzun bacağın bitişindeki devreyle sağ bacağın bitişindeki devre ikisi birdir. Tekrar sol bacağın sağındakinin sağ bacağın sağındaki çıkışlar da sarıdır. Varsayalım sadece beyin var elinizde ama hiçbir tesisat yoktur. Aklınızda bulunsun. Uzun bacaklar artı ve eksi çıkışıdır. Uzun bacağın solundakinin sağ taraftaki uzun bacağın solundaki devamlı turuncu çıkışıdır. Sağındakiler ise sarı çıkışlardır. Geriye kalan zaten şu şekilde bu uzun giden bacak zaten diğer devrelerde kimisi kısa bırakıyor, kimisi böyle uzun bırakıyor. Hemen zaten bitiminde ise sinyal çıkışı var. O sinyal çıkışından sonrakilerinde de elektrik girişi vardır. Artı ve eksi girişleri. Bunu zaten elektriği verdiğinizde de sistemin çalışmasına göre yön verebilirsiniz. Yani artı ters olur veya da eksi ters olursa oradan değiştirebilirsiniz. Ben bu sistemi açtım size tarif edebilmek için. Bizim şu şekilde göstereyim. Normalde kutumuz bu şekildedir. Kapalı bir kutu. Gördüğünüz gibi. Şu yanda çıkışı var. Görüyorsunuz. Bakın şu içeride bir buton var. O buton şu şekilde göstereyim. Şu. Buna 5 saniye boyunca bakın çıt sesi geliyordur zaten. 5 saniye boyunca bastığınızda istediğiniz kumandayı tanıtabilirsiniz. Yani bu normal kendi kumandası. Varsayalım elinizde farklı bir marka veya da farklı model bir kumanda var. Bu kumandayı önce sıfırlayacaksınız. Sıfırlama işlemi de zaten şu şekilde size söyleyeyim. Kitleme ve açma tuşuna uzun bir süre bastığınız zaman ışıktan belli eder zaten kendisini. Ondan sonra 3 kere açma tuşuna bastığınızda sistem kendini sıfırlamış olur. Şu an tek elle gösteremiyorum size. Kitleme ve açma tuşuna bastığınız zaman şuradaki yanan ışık görürsünüz zaten.
Ya sönecektir ya da arka arkaya size sinyal verecektir. Verdikten sonra 3 kere açma tuşuna bastığınızda kumanda kendini sıfırlar. Ondan sonra da şu düğmeye bastığınızda, beynin üzerindeki düğmeye bastığınızda 5 saniye boyunca kitlemeye bastığınızda zaten o kendini tanımlar, oradaki sesi duyarsınız. Açmaya bastığınızda kendini açar, onu da görürsünüz. Kumandalarınızı varsayalım ki iki farklı kumanda var. Bu kumandayı buna tanıttınız diyelim. Bu kumandayı ondan sonra şu kumandayı da buna tanıtmak için veyahut da cihaza tanıtmak istiyorsanız zaten cihaza tanıtmışsınız. Varsa ki cihazla uğraşmıyorsunuz. Sabit bir kumandanız var. Tanıtmak istediğiniz kumandayı, yani bu sizin normalde şu beyne tanınmış bir kumandanız diyelim. Şu da başka bir kumanda. Bunu sıfırlayacaksınız. Aynı dediğim gibi kitleme açma tuşuna uzun bir süre bastıktan sonra size sinyal verecektir. Sinyal verdikten sonra açma tuşuna 3 kere bastığında kendini sıfırlayacaktır. Birbirine kodlamak için de bu sizin zaten dediğim gibi kodlanmış, yani beyne tanıtılmış bir kumandanız. Kitleme tuşuna aynı şekilde birbirinin sırtına verecek şekilde, yani şu sinyali nasıl alacağını bilmiyorum, nasıl alır ama bunun sırtını şunun sırtına getirecek şekilde kitlemelere bastığınız zaman belli bir saniye içerisinde zaten sinyal verecektir. Birbirini tanımlar. Ondan sonra diğer düğmelere de aynı işlemi yaptığınızda iki farklı kumanda da olsa birbirine aynı frekansı verecek hale gelir ve bu şekilde kullanabilirsiniz. Kumanda kopyalama işlemini şu an tek elimle yaptığımdan dolayı gösteremedim size ama şemada umarım kafanız karışmaz. Şema bağlantımız bu şekilde. Turuncular birbirine bağlanacak, sarılar birbirine bağlanacak. Turuncu aynı hat üzerinden gelen siyah ve kırmızı kablomuz var. Turuncular siyaha, sarılar kırmızıya bağlandıktan sonra şu şekilde bağlandıktan sonra aküden gelen artıyı kırmızıya, gelen eksiği de siyaha bağladıktan sonra araç içerisinde uygun bir yere yerleştirdiğinizde sisteminiz çalışır.